Bugün canım oğlumun doğum günü. Ama böyle yakınlarından birini kaybedenlerin hep kutlamaları böyle düğümlü olur yani. Nasıl diyeyim? Boğazında hep bir düğüm olur sanki. O da olsaydı da burada beraber kutlasaydık gibi şeyler geçirir hep içinden, aklından. O yüzden sevinmeye de fırsatı kalmaz. Yani üzülse üzülemez, <laughs> sevinse sevinemez. Böyle garip bir döngünün içinde olur ya insan. Bugün işte duygu halim öyle. Yani içinde bulunduğum ruh halim öyle. Oğlumun doğum günü, sevinmek istiyorum. Ama bir taraftan da kardeşimi çok özledim. İki bayram onsuz geçti. Kendi canına kıydı. Annem öyle üzgün. Hepimiz öyle paramparçayız. Bilemiyorum nasıl yapayım, nasıl kutlayayım. Buradan bu videoyu duayla bitirmek istiyorum. Allah herkesin sevdiğini sevdiğine bağışlasın. Evladını anasına babasına bağışlasın. Ne diyeyim, çoluk çocuğu yani kimseyi ne anasız babasız bıraksın ne kardeşsiz bıraksın. Ne diyeyim. Allah herkese uzun ömür, sağlık, sıhhat versin inşallah. Hayırlı günleriniz olsun.